Evet, bugün son günlerde çok fazla gündeme gelen Ecrin Su Çoban olayı hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Ama her şeyden önce bunların bir iddiadan ibaret olduğunu belirteyim. Olayı bilmeyenler için hemen kısa bir özet geçmeden önce videomu beğendiyseniz like atmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Maalesef ki son zamanlarda Türkiye'de yaşanan kadın cinayetlerinin ardından birçok olay da yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı. Bunlardan birisi de Ecrin Su Çoban meselesi. İddialara göre Ecrin Su Çoban'ın Discord platformu aracılığıyla bazı gruplarla ilişkili olduğu ve bu gruplarda yer alarak birçok kişiye şantaj yaptığı söylendi. Bu ciddi suçlamalar sosyal medyada hızla yayıldı ve epey kişinin dikkatini çekti. Olayla ilgili henüz net bir açıklama yapılmamış olsa da Ecrin Su Çoban ve avukatı iddiaların asılsız olduğunu savunarak suç duyurusunda bulunduklarını belirtti. Ecrin Su Çoban'ın avukatları müvekkillerinin bu tür iddialarla haksız yere hedef alındığını ve hukuki sürecin başlatıldığını söyledi. Şu ana kadar yaşanan olaylar bu şekildeydi. Peki bu Ecrin Su ne yaptı? Ne gibi şantajlar yaptı da hakkında bu kadar büyük bir soruşturma başlatıldı? Bunun hakkında çok fazla şey var. Fakat genel durumu ele alırsak Ecrin Su Çoban depremzedelerle dalga geçtiği, nakliyat şirketi kurdurup depremzedeleri dolandırdığı, kendisine dolandırıcılıkla ilgili site açmayan bir çocuğu tehdit ettiği, dokuz yüz bir suç örgütüyle beraber hareket ettiği ortaya çıktı. Oh oh. Ne güzel, gül gibi kızmış. Ecrin arkadaşımız bu iddiaları yalanladı tabii ki. Yapmadığını söyledi. Ya madem haklısın, madem bu ortaya atılan iddiaların hiçbirini yapmadın, niye susup insanların seni suçlamasına izin verdin peki? Çünkü haklı olan bir insanın hakkında böyle iddialar gündeme geldiğinde çıkıp kendisini savunup tüm iddiaları da yalanlaması gerektiğini düşünüyorum. Ama Ecrin bunun aksine susmayı tercih etti. Ve Instagram hesabından ilk başta bunların yalan olduğunu ve detaylı bilgiyi avukatıyla beraber vereceğini söyledi. Sonrasında ise avukatıyla yaptığı açıklamada hiçbir kanıt sunmadan sadece iddiaların doğru olmadığını söyledi. Ve açıklamanın bir kısmında şunlar yazıyor. Henüz reşit olmayan bir bireye itiraf atmak saf kötülüğü körükler. Saf kötülük ha? Neyse, buna bir şey demeyeceğim. Dostlar, öncelikle Ecrin bir üniversite öğrencisi. Yani küçük bir çocuk değil ve resmi olarak reşit olmasına bir ay kalmış. Yani buradan şunu anlıyoruz ki savunma yöntemi olarak da Ecrin'in henüz reşit olmamasına değiniyorlar. Bu çok büyük saçmalık. Çünkü reşit olmaması yaptığı iğrenç şeylerin affedilmesi için asla bir sebep değil. Ayrıca Ecrin'in D H Tuzcu'yla da yakın olduğu söyleniyor. Son gördüğüm haberlere göre Ecrin'in bütün dijital eşyalarına el konulmuş. Yani anlayacağınız Kimin nasıl biri olduğunu artık kestiremiyoruz. Gülen yüzlerinin arkasından bambaşka bir insan çıkabiliyor. Bakalım daha neler neler olacak, neler neler göreceğiz. Eğer ki bir gelişme yaşanırsa elimden geldiğince sizleri bilgilendireceğim. Diyeceklerim bugünlük bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.